O yüzden <laughs> değiştirebiliriz aslında değil mi böyle bir
Dürüst keserim sakalı.
Olabilir.
dürüst keserim firmayı.
Dürüst keserim sakalı.
Evet, dürüst keserim sakalı. Tamam.
E tabii.
Bir de Mustafa Keser vardır biliyorsun.
<laughs>
Efsanedir ha.
O da iyi keser.
Erkeklerin idolü olmak da tabii şikayetçi değilsiniz siz de tabii değil mi?
Hocamıza selam saygılar. Nasıl?
Kadınların ilgisine çok alıştığınız için bu erkeklerin sizin idolü olarak görmeleri de.
İlginin kötüsü iyisi olmaz. Hani reklamın iyisi kötüsü olmaz diyorlar.
Değil mi?
İlgiden Allah eksik etmesin.
O yüzden de evet. E, firma özellikle zaten sizi istedi. Biz de hem bu son dönemde sizin bu programla ilgili çıkış yapmanız hem ki yıllardır olan bu dürüstlüğünüz, samimiyetiniz.
Ay.
Biz de dedik ki evet e, ankette de sonuçlar öyle çıkınca tıraş bıçağı ile ilgili sizle görüşmek istedik.
Evet. Hayırlısı olsun. Para, paraya gelelim.
E, e, paraya geliyor.
Yani öyle de bir yaklaşım.
Değil mi, değil mi? Bu kadar da dürüstüm.
Önce parayı konuşalım.
Dürüstlük sonuna kadar.
Yani.
E, zaten hem televizyon hem internet olacak mecramız.
E, YouTube videolarını konuşabiliriz.
Oğlum.
Onlardan biraz e, bahsedelim. Oğluyla birlikte e, çektiği e, videolar bayağı izleniyor.
Vay.
E, Ağustos sonu gibi falan düşünüyoruz çekimleri. Yani şöyle bir şey var
Eylül başı da olabilme ihtimali var tabii ki. Duruma göre değişecek.
Ne var?
Eylül başı, Ağustos sonu, Eylül
Fark etmez,
gibi.
başı gibi.
ben parayı alayım da dersin.
Bu arada oğlunuzla yaptığınız videolar da YouTube'da çok fazla izleniyor.
Yok. Yani YouTube'da evet, izliyor insanlar, beğeniyor. Ve şey bizim e, oğlumun içinden başka bir şey çıktı yani.
Değil mi maşallah?
Ben de şaşırıyorum.
E tabii baba hem oyuncu hem sporcu hem belli yani size de çekmiş.
Yetenekli. Evet. Aynen. Ben de yani o anlamda keyif almaya başladım. Önce hani onları kırmayalım etmeyelim diyorduk ama şimdi benim de hoşuma gitmeye başladı. Orada farklı bir kitle var.
Evet.
Değil mi? Televizyon e, izleyicisiyle ilgili orada daha genç, daha dinamik değil mi böyle?
İşte tabii ki de onu istiyorlar.
Eğlenceyi seven falan böyle bir kitle var.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Ceyda şey desene, e, oğlunuz da e, yakışıklılığını sizden mi almış? Benzetiyor musunuz kendinizi mesela?
Yakışıklığı da sizden almış Engin de zaten ama aynı zamanda şey yapmadığı spor yok sanırım.
<laughs>
Değil mi?
Ne yapmadı?
Yapmadığı spor yok sanırım zaten değil mi?
O da yapar tabii.
Değil mi?
Tabii tabii.
E size mi benziyor peki sizce? Ben size benzetiyorum.
Değişik o yani. Ben hal tavırları benzer ama e, daha daha şey o.
Konuşması falan değil mi?
Böyle şekilci gibi sanki. Yani şekilcilikten kastım daha gelişmiş model.
Öyle mi?
Hani arabaların yeni kasaları çıkıyor ya.
Hı hı.
Şimdi ben eski kasa. Bu yeni model olunca teknolojik olarak daha donanımlı olanı yani.
Ha, anladım.
Evet, güzel benzetme bu. Eski kasa <laughs> yeni kasa ha Hakan.
<laughs> Güzel benzetme değişik oldu hakikaten.
Yani. Aynen. Aynen.
Güzel benzetme oldu. İşte o yüzden de biz sizi e, böyle bir ilginç bir sloganla başlatıyoruz. İşte erkeklerin şanına yakışır şekilde Ers jiletleri.
Neymiş o
Ers
Ers.
Erkekliğin şanında var.
şanında var çünkü.
Şan.
Slogan şu anda bu ama değişebilir. İkinci, üçüncü de var ama bizimle par...
Aslında evet aklımızda da şöyle bir şey var, lafını kestim. Yani tam böyle ayna karşısında siz e, tamamen tıraş olurken ve küçük bir mırıldanma şarkı falan olabilir isterseniz.
Mırıl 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 mırıl.
Mırıl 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 gibi.
Mırıl mırıl mırıl.
Çünkü yani bunu yaparsanız firma zaten uçacak çünkü hayranlar size.
Kardeşim money talks bullshit walks yani.
Ona geleceğiz.
Ya şaka yapıyorum da ama muhabbet ediyorum.
Şey, e, senaryo yazımında biraz oyuncu ön plana alacak. Oyuncudan alınan döneler doğrultusunda bir senaryo yazılabilir. Hani hazır bir slogan şu anda yok.
Evet. Ne oluyor?
Ee,
Bütçeniz ne kardeşim?
şimdi şöyle ki e, siz tabii ki bir menajer yok arada da direkt sizinle görüşüyoruz.
Yok. Menajer benim o şeyde Yüzüklerin Efendisi'nde iki tane adam var ya, şu an menajere dönüşürdüm.
Evet, zaten bu para konuları hep oralara geliyor ve...
<laughs> Şimdi bu o bak bu da menajer oldum şimdi. Evet Hakan Bey'in hakları falan.
O zaman o zaman Hakan Bey e, şöyle söyleyelim. T V artı internet olacak.
Evet Rasim, hazır ol ee, ve ilk e, deneyimini uygula bakalım nasıl e, bir sonuç alacağız.
E, T V'de iki hafta veya bir ay gibi bir süresi olacak. E, tabii bunlar konuşulan şeyler şu anda tam bir netliği yok. Evet. Ama sizin bütçenizi öğrenmek isteriz öncelikle. Sonrasında biz diyaloglarımızı bunun üzerinden ilerletmek istiyoruz.
Yani şöyle yıllık sözleşme de aslında yapmak istiyorlar. Bir, e, çünkü yeni giriyorlar şeye, e, piyasaya.
Yani devam olacak mı bilmiyoruz bu arada.
Ve girmişken
Belki birinci reklam, ikinci reklam, üçüncü reklam diye gidebilir.
Siz bir için mi konuşuyorsunuz?
evet, birinci reklam için konuşuyoruz.
Biz şu anda birinci reklam için konuşuyoruz.
İnternette mi vardı?
İnternette var, evet.
İnternet de var. Yani
Aslında bütçeleri belli ama önce sizle görüşüp okeylememizi
evet.
Bak ağzından aldım.
istediler.
<laughs> Belli. Belliyi ben bir duyayım ama hiç konuşmaya gerek kalmadı.
Değil mi? Ya açık açık konuşmak gerçekten var. Ya biz sizden duymak istiyoruz da sizle e, okeyleşir miyiz? Hani ister misiniz ya da talep eder misiniz?
Ya çok özür dilerim. Bölüyorum ama ben Hakan Bey'in hayranıyım.
Rica ederiz.
Bir fotoğraf
Aa, öyle mi?
Gel gel.
alabilir miyim?
Gel. Dur ayakta çekelim. Selfie mi çekeceğim?
Kusura bakmayın. Selfie evet.
Bu da moda selfie. Normal düz foto yok.
Ama diyorum ya.
Gel kardeşim.
Rahatsız, siz oturun, ben yanınıza eğilip çekeyim.
Gel, sıkıntı yok.
Fenerbahçe'den de bahset. Ben de Fenerbahçeliyim diye biraz ufak ufak azıcık bir iki cümle kur.
Geç.
Siz çeker misiniz?
Öyle
Ben
Böyle şey samimi yani
hemen ilgileniyorlar.
Yani size bahsettiğim erkek ilgisi bu herhalde.
arkadaş gibi çeksin.
<laughs>
Gel.
Ben de Fenerbahçeliyim bu arada.
Öyle mi? Eyvallah.
Evet.
Bu sene inşallah iyi olacağız. Bunu Acun'dan öğrendim ha. Böyle o böyle bir açı yapmış. Her şeyi çıt çıt diye çekiyor. Heh.
Evet, çok iyi ya.
Eyvallah.
Nasıl olacak Fenerbahçe'nin durumu?
Hı?
İyi olur inşallah. Daha dur bakalım.
Ne, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
He?
Ne düşünüyorsunuz Fenerbahçe'nin durumu?
İyi, iyi olur inşallah. Şimdi böyle bir iş konuşuyor.
Ha ya kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Rica ederiz, ne demek?
Eyvallah kardeşim.
Müsaadenizle.
Rica ederim.
Rica ederiz.
Yani çok hayranınızım, kusura bakmayın.
Ha, ne güzel. İyi günler.
İyi günler, hoşçakalın.
İşte tam bahsettiğimiz anket sonucunun karşılığı oldu bu.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani inanılmaz bir
Oğlum bu
Yani gerçekten yaş
şekilde
sakallı, bunu tıraş etmek lazım.
ortalaması. Evet.
<laughs> sizden sonra herhalde bu artık biliyorsunuz biraz daha.
Sizin işte
Tamam Ceyda, şimdi biraz da e, nedir ürün, üründen bahsedelim.
bu ilk, yani aynen piyasaya ilk defa giriyorlar.
Şu anda hiç reklamları yok. Şu anda herhangi bir dağıtımları da yok. Piyasada hiçbir şekilde bilinmiyorlar. Çıkış yapmak isteyen yeni bir firma bu.
Hı hı.
Ee, sanırım kaynaklarına İngiltere'de bir ortaklıkları mı var?
Yani İngiltere'de de ortaklıkları var.
Türkiye'ye yeni bir Türkiye'de yeni bir pazara giriyorlar.
Türkiye'de de yüzde...
Bu paz...
Oğlum şey olmasın lan bu. Şener Şen'in filminde jilet kesmiyordu, adamı dövüyorlardı ya.
Bayağı evet, değil mi vapurda?
Aman ha, bizim millet bize saldırmasın bak.
Hıyar bile soğuk.
Ben, aman ürün mühim bak ha.
Değil mi? Ay yok.
Tabii tabii aman biz bu yaştan sonra millete hani
Yok.
Hakan Bey
ama
Biz ürünleri gördük
birinci,
rezil rüsva almayalım.
Hakan Bey.
Ha?
birinci sınıf.
Birinci sınıf. Yani diğer jilet firmalarına zaten rakip olabilecek
Önce ben bir test edeyim.
Aslında ürün getirseydik çok güzel olurdu.
düzeyde.
Ee, biz sizin okey verip vermeyeceğinizi bilemediğimiz için.
Aynen. Burada parçalanırım şimdi.
<laughs> Yok, hayır, hayır.
Ya bir de şey böyle hani bir görüşme oldu apan
Biz evinize zaten yollarız isterseniz.
Evet, tamam.
topan hani jilet çıkarıp göstermek de bir yan. Hani şöyle bir tanışalım sizinle, konuşalım.
Keserim seni hesabı.
Sizinle oturalım, konuşalım, sohbet edelim istedik.
Tamam edelim.
Ee,
Ya ergonomik yeni bir şey üretmişler. Diğer e, tıraş bıçaklarına göre siz erkekler daha bilirsiniz ama hani kadın olarak ben gördüğüm kadarıyla
ben de keseyim ama bak ben de çok fazla bilmiyorum.
Öyle.
e, evet evet ve dört bıçaklı ve ergo, e, ergonomik bir şekilde yüze oturan bir yapısı
<laughs>
Evvelde şey vardı, bu işleri vardı değil mi?
var. Evet, evet.
Evet.
Onlar da bizim bir çocuk oynamıştı. Unuttum, onu da Selim Bey'in çekti. Tabii bunlar e, şey, e, söyle adını, e, genele hitap eden işler değil mi?
Sarışın.
Genele hitap edeceği için zaten piyasayı o yüzden böyle tek filmle ve çok iyi bir videoyla girmek istiyorlar, reklamla.
Yani
E, çünkü çok fazla rakipleri var ve karşısındaki rakipler çok güçlü.
Yani doğal olarak.
O yüzden de açıkçası dürüst olmak gerekirse parayla ilgili, o yüzden hani bütçeyle ilgili böyle bir e, esnek, evet es, esnek bir bütçeleri var.
Ağır bir vadede, vadelere yayacağız. <laughs> Hayır.
E, o yüzden de sizle konuşmak istedik. E, gelemiyoruz oraya.
Bütçe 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 de gelemiyor ama. Yalandan orada dolanıyor köpek balığı gibi.
Yani şöyle yapalım, biz sizden önce bir bütçe alalım.
Hakan Bey.
Ben de sizden önce bir alayım bütçeyi derken.
Klasik karşılıklı.
Yani isterseniz mail üzerinden yazışabiliriz de resmi olarak resmiyete
Çünkü öyle olursa
Öyle yaparım.
dökmek isterseniz.
biz genelde öyle çalışıyoruz, evet.
İsterseniz mail üzerinden dökersek daha şey olacaktır, resmi olacaktır.
Valla Hakan'cığım bütçe bütçe diye ısrar ediyorsun ama o bütçe mevzunu bizimkiler de o lafı savuşturuyorlar. Çünkü öyle bir reklam yok. Konu bütçeye gelince çevirin lafı Ceyda. Doğru yapıyorsunuz.
Biz sizinle bugün oturup konuşmak, durumu aktarmak.
Tanışmak da çok önemliydi sizin.
Böyle bir şeye sıcak bakar mısınız, oynamak ister misiniz?
Isındım bak.
Ee, <laughs> çünkü şu
Değil mi? Geldi hemen o sıcaklık.
Terledim.
anda
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.